İngiltere'de otuz beş yıl süren otuz dört bin sigara kullanan insan üzerine araştırma yaptılar.
Evet hocam.
Dünyanın en büyük araştırması. otuz beş yıl süren bir çalışma.
Hı hı.
Burada binlerce doktor görev aldı. Yapılan araştırmalarda sigara kullananların beynine oksijenin yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha az gittiği ortaya çıktı.
Gitti, evet hocam.
Yani beyin yavaş yavaş boşalıyor, <laughs> içindeki hücreler ölüyor, hafıza <laughs> gidiyor.
Maalesef. Beyin hücreleri ölmeye başlıyor aslında, değil mi? Gidiyor.
Çok tehlikeli.
Hı hı.
Ve sigaranın birleşiminde karbon monoksit almış olduğumuz havanın içindeki oksijeni yüzde üç yüz kat büyük bir güçle kendine bağlıyor.
Hı hı.
Hemoglobindeki oksijeni alıyor, karbondioksit kar, karbondioksite dönüşüyor. Kendine bağlıyor karbon monoksit. Sigaranın birleşiminde mesela polonyum iki yüz on var, radyoaktif bir madde.
Hı hı.
Akciğere yerleşti mi? on beş yıl radyoaktif ışın yayıyor. Diğer hücreleri zehirliyor, bozuyor.
Zehirliyor.
on beş yıl.
Eyvah.
Tütüne, yani sigaranın ana maddesi tabak tütüne, kadmiyum bitkisi de denir. Toprakta ne kadar kadmiyum var alır. Kadmiyum kanserojen madde.
Hı.
Yani sigara içiyorsun, kansere yakınma riskin çok büyük demek. Çok çok büyük. Yani kurtuluş yok gibi.
Peki sizin önermiş olduğunuz ürününüz var mı hocam? Sigara bağımlılığı ile ilgili. Evet.
Ha, o ayrı. Ha, o <laughs> Bu Ormus Gold.
Evet.
Altını, hanımın altınları burada.
Eyvah.
Değiştirdik, dönüştürdük.
<laughs> Şu an izliyorsa yandınız hocam.
Kadıncağızda altın kalmadı. Altınlarım nerede diyor. Altınları burada.
Evet.
Altını monoatomik elemente dönüştürdük. Yani atomik boyutta burada altın. Metalik değil. Su gibi.
Minimal değil mi hocam?
Su. Ha su içmişsin, altın içmişsin.
Küçücük, evet. Hı hı.
Suyun molekül yapısından dahi küçük. Su molekülleri en az altı molekül birleşerekten su damlasını meydana getirir.
Hı hı.
Yani birçok su molekülü birleşerek bir damla suda elli bin bilgi kayıtlı.
Hı hı.
Yani binlerce su molekülü birleşerek su damlasını meydana getirir. Bu su molekülünden daha küçük çap olarak altın. Ama tek element atomik boyutta olduğu için bu içtiğimizde günde üç defa bir çay kaşığı kana karışır, beyne gider. Beyin ve omurilik sıvısını koruyan bir tabaka var. Boz. Beyin omurilik sıvısını geçer. Beyinde tadilat, tamirat yapar. D N A'yı tamir eder, hücreyi yeniler. Zamanla beyindeki hücreler tadilat, tamirat yaptığı zaman ne oluyor? Bağımlılıkları siliyor. Sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı vesaire vesaire.
Hı hı.
Tertemiz ediyor. Tiksinti uyanıyor bunu kullandığı zaman.
Kullandığı zaman.
Sigara.